Opel Corsa D 1.4 benzinli aracın devir daimi dağılmış. Evet, boşluk var. Takır takır ses yapıyor rolantide. Söküp bakacağız arkadaşlar.
Eyvallah ablam. Bir saniye ablacığım da. Kusura bakmadan.
Tamam. Bir de onu çevirsin. Evet, yeni devir daimde hiç ses yok. Yeni devir daim, eski devir daim. Cayır cayır bozulmuş. Antifriz kullanmamanın etkileri. Odaklıyorum. Odaklıyorum. Yeniye odaklıyorum. Opel Corsa D'nin devir daimi arkadaşlar. Devir daimin temizliği yapıldı. Contaları sıyrıldı. Şuraya bir hava tutacağız. Corsa 1.4 benzinli. Tam otomatik vites. Hava tabancası getirin buraya. Araba ikinci el araba fiyatları düşmeden sat arabayı sen.
Ben işte aklıma geldi. Gerek yok ya abi.
Arabanın bütün para yo.
Hyundai
Arabanın bütün parasını sen kredi borcuna ver.
Ben de işte niyetim. Gerek yok ya.
Yo.
Çek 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 çek.
Kredi borcuna ver.
Gitti zaten yakalar ya. İniyor zaten aşağıya.
Arabanın kilometresi 99.000.
Arabayı bana bırakma.
Devir daimimizi değiştik. Motoru saat gibi çalışıyor. Arkadaşlar, Opel Corsa D 1.4 benzinli aracın devir daimi 250 lira, 150 lira da işçiliği var. 400 lira arkadaşlar.
En yukarı cadde var ya, en yukarıdaki cadde. En yukarı.
Opel Corsa D.
36 numara.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Opel Corsa D devir daimini değiştik. Aracı bitirdik. Arkadaşlar, antifrizi söylemeyi unuttum. 250 lira devir daim. 150 lira işçilik, 40 lira da 1,5 litre antifriz eksildi. Onu tamamladık. Bu kadar arkadaşlar.